Arkadaşlar, bu gördüğünüz simit Tarihi Sarıyer ekmek fırının simiti oluyor. Ve de çok güzel, lezzetli. Nereden yapıyorlarsa tadı çok güzel bu simitin arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Tarihi Sarıyer ekmek fırının simiti oluyor. Birazdan tadına bakacağım ben. Tadı çok güzel ve de lezzetli. Size de tavsiye ederim bu simiti almanızı. Çok güzel. Videomu beğenirseniz like atın, kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.